Ankara'da ilginç bir boşanma davası bugün manşetlerde yerini aldı. Ankara'da yaşayan Şengül Öz, 10 yıl evli kaldığı eşinden şiddetli geçimsizlik nedeniyle 2022 yılında anlaşmalı olarak boşandı. Ekonomik durumunun iyi olmaması nedeniyle çocuklarının velayetini babaya verdiğini belirten Şengül Öz, boşandıktan 3 yıl sonra eski eşi tarafından açılan dava sonucunda iki çocuğu için eski eşine nafaka ödemek zorunda kaldığını belirtti. İşsiz olduğunu ve sağlık problemleri yaşadığını dile getiren Öz, yetkililerden yardım talebinde ve destek talebinde bulundu. Anne Öz, bana aylık 12 bin lira nafaka ücreti çıktı ve geçmiş 9 aylık nafaka ücreti ise 100 bin lira. Bunun için de avukatlık ücreti, icra dosya masrafları ve faizlerle birlikte yaklaşık 150-200 bin lira ödemem gereken bir tutar var dedi. Anne Öz bundan ötürü mağdur olduğunu ve bu meblağları karşılayamayacağını belirtti. Anne Öz, 10 yıl evli kaldım ve iki çocuğum oldu. Birisi atipik otizmli. Eski eşimle biz anlaşamıyorduk. Aramızda şiddetli bir geçimsizlik vardı. Anlaşmalı boşanmamıza göre birbirimizden herhangi bir hak ve alacak talebimiz yoktu. Birbirimizden herhangi bir para talebimiz, tazminat talebimiz de olmadı. Hiçbir şey talep etmeden sadece kişisel eşyalarımdan birkaçını alıp çıktım evden ve anneannemle birlikte yaşamaya başladım. Yaşadığım bu evde de çocuklarıma bakmak için uygun koşullarım yoktu ifadesini bulundu. Nafakayı ve velayetleri bana versin eski eşim, çocuklarıma kendim bakmak istiyorum diye konuştu. Avukat yardımı almadan açılan ve eşlerin birbirlerinden bir şey talep etmedikleri anlaşmalı boşanma davalarında sık karşılaştığımız bir tablo bu. Emsal Ankara'daki boşanma davası. Velayet hakkını elinde bulunduran taraf her zaman diğer taraftan nafaka talebinde bulunma hakkına sahiptir. Çocukların velayetini verdim, artık karşı tarafa bir şey ödemek zorunda değilim şeklinde düşünmek doğru bir algı değil. Bu sebeple anlaşmalı boşanma davasında da tarafların birbirlerinden herhangi bir hak alacak talebi olmasa dahi ortak çocukları var ise bu çocukların velayeti ve nafakaları konusunda net bir karar vermeleri gerekiyor ve nafaka yükümlülüklerini de yerine getireceklerinin bilincinde olmaları önem arz etmekte.